Corridor of Hell ama ölürsem video biter. Hızlı olmalıyım. Hop.
Benim, benim elime dersin.
Hoppa, çok iyi. Hop, çok güzel.
Dört benim.
Çok iyi. Atla şuraya. Çok güzel.
Oğlum, oğlumuz mu dedi?
Çok iyi. Çok iyi.
Yanlış yeri seçmişsin. Ben farklı yer seçtim. Hayır, şey, em, amca
Hop, atla. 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 Dördüncü levele kadar geldik.
bana da ses onu.
Çok iyi. Invincibility var. <laughs> Çok iyi abi. Invincibility Esport and Pro denilen o kral yapmış. Gerçekten biz, biz videodayken bunu yaptıysa kral produr o. Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi lan. Pembe.